Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz önceden bir video çekmiştik. Soru cevap istek tavsiye diye. Bu e, videoda onları cevaplandıracağım. Önceden söz verdiğim gibi. Pek çok soru sorulmadı ama yine de e, ben cevaplayacağım. Söz sözdür. Ee, YouTube'da işte bizim videomuzun altında sorular oldu. Başka yerde sorular olmadı. Onları e, cevaplandırdım ama yine de tekrar cevaplandırayım. Evet. En baştan başlayayım. Mesela e, Doit Azimov, orası ne? Azerbaycanlı bu arkadaşımız da. Bunu okuyamadım. Azimov mu? E, beni pek yakından takip ediyor. E, biliyorum kendisini. Az çok konuşmuşluğumuz var. Abi süpersin demiş. Teşekkür ederim. Minecraft Hunger Games falan çek. Bir arkadaşım varsa onlara da videolarını al. Bizler sana hep destek olacağız. Hunger Games falan çekecektim zaten. E, aklımdaydı fakat e, Minecraft'ı indirmeye çalıştım. Yani Minecraft'ı e, yani yurtta indirme çok sıkıntılı. Yurtta olduğum için e, hiçbir şey indiremiyorum. Yani desem haklıyım. E, o yüzden şu aralar belki yapamayacağım, yapıp ya, ya da yolunu bulacağım falan ama e, çekmeye çalışacağım bunu. E, bir arkadaşın varsa onların da videolarını al. Onu da bakacağız. Teşekkür ederim desteğin için. Selim Özen. Abi öncelikle düzenli video koyman gerek. Ee, önceden düzenli video koyuyordum ben zaten. Günde bir kere bir tane koyuyordum. Her gün, günde bir tane koyuyordum. Ee, oyuncu grubundan C S G O, Dota tarzında oyunlardan team kurup Twitch canlı yayınları yap. İşte e, yurtta olduğum için canlı yayın falan zor, sıkıntı olabiliyor. Ee, zaten ev, eve gideceğim. Temelli bir ay sonra tamamen eve gideceğim. Artık okulum bitiyor. Orada artık interneti değiştirip, altyapısını değiştirip işte T T Net'ten Uydunet e, yapıp e, daha düzenli bir internetim olacak. İnşallah daha düzenli video çekimlerim olacak. E, biraz iletişim kur demiş Türkçe, Türk YouTuber'larla. E, ona da bakacağız. Büyük artı olmaz yoksa demiş. Ee, umarım kanalım büyür. Abi zaten oyuncu grubu ve oyun çeviri ile ilgili Türk oyun sektöründe bence iyi bir yerim var. Teşekkür ederim tekrar. Mehmet Güler, Minecraft hayırlı olsun. Düz modsuz survival bu saatten sonra kitlesi için yavan kalacaktır. Bence de yani düz modsuz e, pek ilgi çekmeyecektir. Biraz araştırıp kendine özgü bir modpack yap. Onunla oynayabilirsin. Oynanış e, mekanikleri çok değişmesin. Minecraft olsun yine e, dersen redstone ve mimari kasmalısın mutlaka. Yok e, değişsin dersen Terra Minecraft yap. Her durumda çok türlü çekilmiş ve kitlesini bağlaması zor bir seri olacak. Bu kadar zaman ayırıp daha popüler olabilecek oyunlar var bence.
Evet, yani modlu Minecraft zaten düşünüyordum ben de. Ee, daha popüler oyunlar mesela çekilmemiş oyunları çekebilirim. Ama güncel e, popüler olacak biraz da. Yani popülerliği olacak biraz da. E, tavsiyen için teşekkür ederim Mehmet Güder. Batuhan Yıldız abi, senin gibi birinin bu kadar abonesi olması çok kötü. Bazı kanallara yorumlar atsan belki birkaç tane abone olabilir. Bu spama girer. Bu e, bana göre biraz ters kalır gibi düşünüyorum. Artık bakacağız. E, zaten artıyor. Yani e, abone sayımız artıyor ama yavaş artıyor. E, idare edecek miyiz artık? Ne, böyle gün haftada iki tane falan çeksek yeterli olur herhalde. Ee, Orkun Işıtmak taktiğini kullan, botu bas geç, uğraşma çok. O, yok, o bana göre değil. Teşekkür ederim yine de Aykut Alkan. Ee, Emre Oyunda modlu Minecraft çek çekiyor ilgi demiş. Sky Factory gibi gökyüzü konseptleri ya da P V P serverları daha çok isteniyor. Teşekkür ederim Emre Oyunda. Artık bakacağız bundan sonra çaresine. Ee, ben şey çekimine devam edebilirim. G T A beş çekimine devam edebilirim ama e, değişik bir şeyler olsun. G T A beşi çekerken e, aynı şeyleri çekmeyeyim. Zaten hikaye modunu çekmeyeceğim. Hikaye modunu herkes çekmiş. E, Volkratları falan her yerde vardır. E, onun için online'dan e, bazı bölümler çekeceğim. Bakalım. Belki peşime polis e, takarım ya da e, ne yapabilirim? Sosyal hayatını çekebilirim. Sosyal hayat nasıl oluyor falan diye. Şu anda aklıma başka da bir şey gelmiyor. Evet, video çekersem yeni oyunlarda işte gelecek var. Witcher üç var. Batman var. Yeni gelecek oyunlarda bunlar bende mevcut. Başka da e, mesela Steam'le bakalım. Evet, şu an internet e, bakamıyoruz. İnternet kötü. Şunu belki yaparsam bakabiliriz. Yok, bakamıyoruz hiçbir türlü. Böyle internetim ben deyip yayını kapatacağım yani. Evet arkadaşlar, yani e, sorularınızı cevapladım. E, sözümü tuttum. Cevaplayacağım dedim, cevapladım. Şu an giriyor mu? Yok. Sayfa yüklenemedi. Ay böyle internetin ya. Ha. Şurada pek yakında diyor listesi. Ee, Warhammer kırk bin. Ne Warhammer tanıdık oyunlardan bir tanesi. Wolfenstein Old Blood e, ek paketi galiba Wolfenstein'ın. Başka.
Ya internet kötü olduğu için göremiyorum. Neyse, bakacağız artık duruma göre. Ee, yeni oyunlar çekmeye çalışacağım. Seri olayını tutulursa çekeceğim. E, Tipt oyununu çekmeye devam edebilirim. Tipt e, en çok istenen oyunlardan bir tanesi, on bin izlenmeye geçti. Hayırlısı. Şu an altı yüz kırk abonemiz falan var galiba. Bakabilirsem bakacağım. Bakamayacağım. Çünkü internet şu an bok. Evet arkadaşlar, e, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi her soruları cevaplamaya çalışıyorum. E, yine bu videonun altında sorularınızı sorun. E, cevaplamaya çalışacağım. Bu sefer bakalım, daha çok soru olursa devam ederiz. E, az soru olursa da büyük ihtimal böyle bu şeylere devam etmeyiz ki ileride belki tekrar yaparız. Başka da bir şey yok. Kendinize çok cici bakın, iyi bakın. Ee, zaten bu aralar yeni çıkacak oyunlar da bol. O yüzden e, pek <laughs> vakit ayıracağınız yeni oyunlara. Evet. Beğenmeyi unutmayın lütfen. E, her videomu beğenmeniz benim için önemli. E, takip edenler altı yüz kişi falan. Lan hepiniz bir tane beğenseniz çok güzel olacak da. İstemiyorsunuz ki, hepiniz istemiyorsunuz. E, beğenin lütfen. İsteyenler muhakkak, muhakkak beğensin. E, sizden ricam bu. E, yeni isteyenler de abone olmayı unutmasın. E, yorumlar da yapın. Yorumlar da önemli. E, kendinize iyi bakın. Cici bakın. İleride görüşmek üzere. Bye.